M H P lideri Devlet Bahçeli'nin başlattığı askıda ekmek uygulamasına Erdoğan'dan ilk tepki geldi. Askıda ekmek kampanyasına muhalefetten eleştirilerin geldiğinin söylenmesi üzerine Erdoğan, "Ya bırakın, her şeyi bizden öğrenmeyin. Türkiye'de böyle bir şey var mı? Bugün evine ekmek götüremeyen diye bir şey Türkiye'de var mı? Buna inanıyor musunuz?" diye konuştu.
Ya bırakın Allah'ını seversen.
Şöyle açalım arkadaşlar.
Öğrenmeyin. Ya böyle bir şey var mı Türkiye'de? Yani bugün evine ekmek götüremeyen diye bir şey Türkiye'de var mı ya? İnanıyor musunuz buna? Bazı şeyleri siz kendiniz bir çözün ya. Var mı böyle bir şey? Elhamdülillah bugün Türkiye her şeyiyle, asgari ücretiyle, maaşıyla, her şeyle çok çok ülkeleri geride bırakmış bir Türkiye var ya. Büyüme oranına bakıyorsun, şu anda dünyada hamdolsun en iyi noktada olan bir ülkeyiz. I M F'in ölçeklerine bakıyorsun, O E C D'nin ölçeklerine bakıyorsun. En iyi konumda olan ülke konumundayız. Ama bunlar hesap kitap bilmiyor.